Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbasan. Bugün arkadaşlar rap camiasının medair iftiharlarından Velet abim yani Talip abimin yanına geldik. Stüdyoyu basacağız. Şimdi eve geleceğiz. Eve geldikten sonra bakalım ne olacak. Onların haricinde canlı yayınları ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bu video için 3,5 saattir uçak yolculuğuyla geliyoruz buraya. Çok uzaklardan geliyoruz böyle. Uğraştık çok değil mi? Çok.
Çok.
Çok uzak oldu yani çok oldu. Saçı başı yaptım, bayramlık çocuk gibi kıyafetlerimi yeni aldım, hemen giydim üstüme böyle dedim yakışıklı olmak lazım bu videoda. Şimdi biz eve basacağız. Oğlum. Oğlum kapı kalıyor girmiyor. Senin kolun ufak, ver bana kamerayı. O kolunu sok. Kolunu sok alttan kır kapıyı. Aç ver. Benim kolum vallahi girmiyor. Seninki de mi girmiyor? Ha açtı vallahi aslanım benim eski dızcı. Al bana kamerayı. Oğlum hiç ses gelmiyor.
Çal bir daha.
Abi nasılsın?
Abbas'ım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Haber vereydin canım ya.
Abi kameraman da girsin mi? Merhaba.
Gel canım gel, buyur, hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Grow.
Kardeşim nasılsın?
Ekibimizin sanatçısı.
Görüşemiyoruz ya. Özledim seni.
Vallahi ben de özledim. Haso. Ne haber?
Bu da benim kameraman.
Eyvallah.
Abi nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
İyi vallahi canım, sen nasılsın?
Sizlerle görüşemiyoruz.
Vallahi
Güzel çıkıyor muyum?
Güzel güzel şu an abi daha iyi.
ışık iyi mi böyle, güzel miyiz?
Şu an
Böyle geçebiliriz aslında, daha iyi bak böyle geçelim.
Böyle iyi miyiz? Yemek mi ayarladınız abi bana, mutfakta başladım?
Söyledim.
<laughs> kahve yapıyoruz, içer misin?
Yok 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 sağ ol.
Pilot var.
Olur olur içerim zaten hasta olacağım gibi duruyor.
Al o zaman.
Teşekkür ederim, evde koyarız bunu. Koy bunu cebine, cebim yok.
Sen ver.
Şimdi abi bugün biz sizin evinize konuk olduk. Abilerle iletişime kurduk ama olmadı. Yani yapacak bir şey yok aylardır dedik. Mecbur artık geleceğiz biz. Öyle haber vererek olmuyor artık.
Farkındayım. Farkındayım, bir yoğunluk. Yani iyi mi ettin, kötü mü ettin bakalım. Ne olacak?
Abi inşallah kızmazlar bize, geldi yukarı dayak yemeyek evde.
Ne olacak?
En az bir 40 kişinin sesi geliyor evin içinde, anladın mı?
Ya her an bir yerden bir sanatçı, her an bir yerden bir patron.
Ünlü çıkar.
Bir köpek.
Çok ünlü olursa çok ünlü olursa çok video gelir.
Yani evet.
Çok var mı? Şakacı var mı çok?
Kilim kokusu var mı?
Oh, mis gibi. Bir milyon. Bir milyon.
Memnun.
Gördün mü abi bir milyon kokusu?
Ha, geldi mi?
Evet abi.
Geldi mi?
Şimdi sen bize evi tanıt abi, gezdir.
Tamam canım. Tamam, tanıtalım.
Benim menajerim olarak da.
Tamam, seve seve. Asıl seni alalım.
Buyurun, buyurun kameraman.
Şimdi burası bizim ilk dinlendiğimiz bir alan.
Vay maşallah, pitbull.
Bu da bizim body.
Pitbull mu?
Evet.
Maşallah ne kadar yakışıklı.
Daha 8 aylık.
Ama ben kedi gelme.
Bizim bir maskotumuz kendisi.
Bağlı mıdır?
Bağlı yani ne kadar güvenli bağlı. İstersen ipin sonuna bak.
Ha, biz bu odayı es geçelim, hemen hızlı bir şekilde kaçalım buradan abi. Sen burada devam edebiliriz istersen yarım saat ama oraya geçmesek daha iyi olur bizim için yani.
Tamam. Tamam. Sana demo stüdyoyu göstereyim. Buranın mantığını sana anlatayım.
Tamam.
Sen dedin ya şimdi abi ben bir şarkı yapayım falan dedin mesela.
Yapayım.
Heh. Mesela yapayım dedin ya.
Yaptım.
Seni buraya alacağız.
Hadi al abi.
Burada sen sözünü yazacaksın, altyapın yapılacak falan.
Şarkıcı olacağım.
Sürpriz ilerleyen zamanlar.
Allah Allah.
Evet, sürpriz ilerleyen zamanlarda olacak.
Rapçi olacağım.
Gel, demo stüdyoyu göstereyim sana.
Hadi abi geçen rapçi olacağım.
Demo stüdyomuz da burası.
Selamünaleyküm maşallah. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Masaya yardım için ışığı da açıyorum.
Şarkıcı olmaya geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni yapacağım hoş geldin.
Dediğim gibi burada söz yazmaya işte o sırada Nurkan zaten bizim prodüktörümüz.
Ha? Evet. Biliyorum, tanışmışlığımız var.
Birlikte başlamak için. Mesela sen dedin ki ben sıfırdan bir şey istiyorum.
Sıfırdan bir şey istiyorum.
Heh.
Tamam yaparız.
Bitti.
Bitti.
Çok kolay oluyormuşuz rapçi aslında. Ben daha önce niye olmamışım? Benim de 5 milyon dinlenmiş şarkım var, ben de rapçiyim.
5 milyon.
Vallahi 5 milyon dinlenmiş.
<laughs>
Kulakların kablosu bağlı mı?
Yok değil.
Bu?
Değil.
Bir bakayım mı?
Bir bak.
Bir tane.
O kulaklık Amsterdam'dan geldi.
Allah Allah.
Evet.
Benim olsun mu? Abi bir tane hediyem olsun.
Ama şimdi
Bir tane hediyem olsun.
kullanıp getireceksen vereyim.
Üç gün sonra veririm.
3 gün söz mü?
Kargoya yollarım, 2 aya gelir.
2 ay.
PTT'dir, ne yapacağız? Alayım mı?
Tamam hadi sen de kalsın şimdi. Sen zaten kulağın da üşümüştür. O biraz ısıtır.
Abi böyle gitmek isterdim ben de ama gelemiyorum, boş ver.
Dur Nurkan yardımcı olsun istersen.
Dur alayım abi.
Abi kulaklığınızı çalacağım da rica etsem bana söker misiniz size zahmet? Prim lazım bana. Çok prim lazım ya, ben derim düş buraya.
Ha tamam. Bunu zaten keser büyük ihtimalle.
Kes burayı. Benim kafam sıkıştı.
Sana önce bir balkonu göstereyim ben.
Böyle.
Bir içimiz açılsın. Hasocuğum buyurun. Böyle.
Doğal temiz havayı görüyor musun? Çek içine çek. Kameraya yakın çekme amına koyayım. Sonra millet gece görüyor. <laughs> 11'de yola çıktık.
Hı hı.
Saat olmuş 5 anca geliyor.
O kadar mı ya?
Çok uzak, çok. Bana çok uzak.
Haber verseydin araç ayarlatsaydık sana.
Bunun jack girişini değiştiremiyor muyuz?
Ayarlatırız.
Bunu ben jack. Bu jack benim bilgisayara girmez.
Onu şöyle yapabiliriz bak. Bunu böyle. Artık biz sen bilgisayara girer.
Değil mi? Aa, ben Android'i bırakmıştım doğru. Parayı bulunca götümüz kalktı, iPhone'a geçtik o yüzden.
Peki Abbas. Şimdi şöyle bir manzaraya baktım.
Baktım abi.
Söylemek istediğim bir cümle var diyelim. Bütün herkes seni dinleyecek. Nedir?
Böyle hayatın dersem dememeliyim.
De.
Deme. Abi dersem ben çatır çutur.
Dememelisin.
Yastık alayım.
E tabi yastığı. Al.
Evde yastık bitmiş.
Ha sen belini ağrıyor diyordun zaten.
Bitti bitti, yastık bitti abi.
Ha tamam sıkıntı yok.
Sağ ol, teşekkür.
Asıl odaya girmeden önce bir patronla görüşmem lazım.
Patrona mı? Tamam, patronla bir görüşelim.
Balkona gitti kaldık. Vline Müzik.
Abbas mı geldi?
Selamünaleyküm abim benim.
Aleyküm selam.
Nasılsın abim benim?
Hoş geldin bro.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın? Aynı abi, seni sormalı.
İyiyim gülüm.
Merhaba, merhaba, memnun oldum, memnun oldum.
Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin bro.
Nasılsın abi?
İyiyim bro, sen nasılsın?
İyi abi maşallah.
Metehan bizim ekipten. Giant'ı bilen biliyor zaten, Bertan.
Evet.
Gerçek adı. Gel gülüm, gel otur gel.
Dinliyoruz.
Takip ediyorum zaten seni, sen beni takip ediyorsun.
Ne diyoruz abi?
Keyifler nasıl?
Aynı abi, seni sormalı da benim konudan önce sana bir soracağım bir şey var.
Sor gülüm.
Bendeki de onu tam soracaktım ben, biliyor musun?
Gülüm o ne lan o? Ha. Bak bak iki dakikada yürütmüş kulaklığı.
Hediye etti.
Cano ben onu yurt dışından getirttim. 3 hafta bekledik biz burada. Hayalleriyle oynama gençlerin. Bak o kulaklık bize lazım.
Ama abim şimdi girdik içeri, kapıda kulaklığı verdi, dedi takılın.
Bu arkadaş verdi değil mi?
Ya istedi, bir şey konuşacağım abi, telefon görüşmesi yapacağım dedi.
Yo, yo. Haberim yok hiç abi valla.
Hiç sıkıntı değil.
Vereyim istiyorsan.
Maaştan keserim, problem değil.
Aa. Neyse, bana bir şey olmadığı sürece benim için sıkıntı yok abi.
Siz nereden geldiniz şimdi şeyde?
Abi biz yani şöyle söyleyeyim, Marmaray'ım.
Sen 3 saattir yoldasın, onu biliyorum.
Tabii abi 11'den hatta yoldayım ben.
<laughs>
11'den beri yoldayım. Saat 5 olmuş. Marmaray'ın sonundan başına.
Bir şey diyeceğim, her şeyi planladık, programladık da yol mesafesini hiç konuşmadık ya. Bu adamı yormuşuz bugün.
Evet. Evet.
Karnınız aç mı bu arada? Genç.
Yok abim, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Genco seni konuşturmayacak galiba bu arkadaş sen.
Onu azıttık.
Sorun değil abi ya.
Aç mısın, susuz musun?
Yok.
Eyvallah, sağ olsun abi.
Yemek yiyemez.
Neden?
Abi mesai saati ne yemeği?
<laughs> Çok iyi.
Öyle yok. Bunu buraya ben bırakayım.
Aslında biz de yapmamız lazım böyle.
Çıkışta alayım ben.
Yemek yok lan size bundan sonra.
Abi mesai saatinde yemek yedi mi cıvıtıyor. Yemeği yiyor diyor, üstüne bir sigara yakın. Sonra diyor bir takılım, bir fotoğraf çekelim.
Çok masraf yok ama bence ya. Bir zayıf arkadaş.
Abi 20 kilo çocuk ne masraf olacak ya bize? Maşallah var maşallah. Adamın dibi.
Cano bugün ne yapıyoruz?
Abim benim aslında hem gelin dedim buradan bir çekek, maksat muhabbet sohbetimiz olsun.
Güzel oldu. Ya bayağıdır zaten konuşuyoruz biz.
Öyle abim benim.
Uzun zamandır bir araya gelemedik arkadaşlar. Bir 3,5-4 aydır konuşuyoruz.
Evet.
Şirket işleri vesaire yoğunlukta. Bugün bir şarkını yapalım senin.
İyi olur vallahi abi, rapçi olmak istiyorum.
Yazalım bir şeyler. Rapçi olmak istiyorsun.
Evet abi, ben de rapçi olayım.
Bence hiç olma. Çok fazla rapçi var zaten. Sen başka bir meslek seç.
Beni olmaz diyorsun.
Şu an iyi zaten bence. Güzel iş yapıyorsun.
Beni yatırırlar diyorsun yani abi sen açıkçası. <laughs> Kibar bir şekilde beni yatırmamaları için sen olduğun yerde kal diyorsun.
İşte o yüzden Vline var artık.
Öyle abi.
Kimse kimseye yatırmasın diye.
Öyle. Sözleşme kağıtlarını alalım.
Hemen çıkarttırmasını yaparız.
Bu arada Can'ı böyle sigara migara bıraktık masanın üstünde de.
Abi hiç sen hiç keyfine bak, sıkıntı yok bizde.
Ha? Yok gene içmeyelim şimdi kardeşlerimiz şey yapmayalım, biz bunu böyle saklayalım.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. Ben içecektim, şimdi sen öyle deyince ben de içemedim.
O zaman karnınız tok, ufak ufak geçelim stüdyoya.
Tok abi.
Sen arkadaşlar gösterdi mi sana
Geçelim abi.
Tamam, aynen
biraz?
Bana gösterdik demo
gösterdim ben girişte.
Aşağıdaki gençlerle tanıştı mı
kaydı.
Demo Stüdyo'da Nurkan'la tanıştı.
Abbas?
Nasıl müzik yapılabilir onu gösterdi.
Tamam, daha birçok gencimiz var. Burada gördüklerin daha 1/4'ü Abbas. Biz çok kalabalık bir ekibiz.
Maşallah. Biliyorum abi.
Mümkün mertebe storylerde zaten gençleri paylaşıyoruz ediyoruz ama daha Dörtte biri bu sadece.
Evet.
Bu kamera önündekiler. Sen ne yapıyorsun bu aralar?
Abi daha konuşuyoruz.
Sen ufaktan çalışmaya çalışıyorsun.
Vallahi ben çalışmaya çalışıyorum ama izin vermeyen mecralar var bizim sektörümüzde.
Senin sektör, bahsettiğin YouTube sektörü değil mi? Başka bir sektöre girmedin benim haberim olmayan.
Evet abi. Aman abi yok yok bu işteyiz.
Ha? Daha girmedim o işte. Abi zor. Gerçekten şu devirde şu an YouTube'dur. Bak biz de şimdi Vline'da bir kanal açtık. Bakalım 13 tane video koyduk. Daha 20 tane stokta var.
Hayırlısı olsun. Maşallah.
Günden güne üretiyoruz. Şey gibi.
Her dakika şarkı çıkıyor abi vallahi sizin.
Mağaza.
Siz iyi çalışıyorsunuz.
Günüm haftanın 2 günü çıkartıyoruz şu an.
Maşallah.
12-13 tane sanatçımız var. Alımlar devam ediyor. Zaten konuşuruz, daha detaya gireriz. Vallahi bilmiyorum. Bakalım senin şu yeteneğini bir göreceğiz birazdan. Hadi gel stüdyoya gidelim.
Hadi ben bir yeteneğimi sergileyeyim bakalım ne olacak. Beni beğenecek mi abi?
Asıl kayıt işleri yukarıda yapıyoruz. Burada altyapıları yapıyoruz. Şarkılar burada yazılıyor. Atmosferi ona göre ayarladık biraz. Bakalım daha biraz, daha çok işi var hatta. Ufak ufak. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha var.
Oh.
Abbas'ın geleceğini biliyordum tabii ki. Geleceği saati de biliyordum. Biraz geciktik ama. Önceden bir altyapı hazırladık. Bu işler biraz daha zaman alıyor. Vaktimiz de kısıtlı yasaklardan dolayı. Şimdi altyapıyı ilk defa ben de dinleyeceğim. Ondan sonra Abbas'ı mikrofonun önüne alacağız. Güzel bir şarkı olacak inşallah.
Harika abi harika.
Güzel olacak. Hadi aç bakayım. Takım mikrofonu aç.
Ses. Ses. Yeni rapçi.
<laughs> Yeni rapçi.
Ses.
Biraz.
Sesim iyidir. Sesim çok iyi.
Bu kulaklığın ucu vardı ama o sanırım.
Kulaklığın ucu var.
Aa.
Bak mikrofonu.
Abi ben çalmış olabilir miyim?
Abbas nasıl bir şey yapalım? Yani argo mu olsun, sert mi olsun?
Abi sert sert.
Eli dili dilini middle mi olsun?
Az bir şey değilse takma. Allah aşkına.
Kime atacağım? Kime? YouTuber'lara mı atacağım?
Yok yok Cabbar'a Cabbar'a Cabbar abi.
Cabbar'a mı atacağım?
Vallahi Cabbar'a tak.
<laughs> Tamam hadi Cabbar'a atalım.
Cabbar.
Bir sandalyemiz gelmiş, gel bakayım. Cano bu oturarak yapacağız. Nurkan sen bize istersen bir 5 dakika ver, ben seni çağırayım.
Tamam.
Abi şöyle geçecek istersen.
Bu arada Nurkan Pazar prodüktörlerimizden bir tanesi.
Merhaba.
V-Line'ın prodüktörlerinden. Yaptığı işler zaten şu an V-Line kanalında cayır cayır yayınlıyoruz inşallah.
Evet. Akıyor akıyor. Dinlemekteyiz.
Çok yetenekli kardeşimiz. Bakalım hayırlısı.
Takip et.
Canımsın.
Ben o zaman
Tamam. Birazdan gelirim. Abbas çek sandalyeyi gel.
Çektim. O Cabbar benim kendisi eskiden çocukluğuma dayalı bir arkadaşım kendisi.
Aha.
Çok böyle anlaşamadığımız konular oluyordu. Önce biliyorsun şarkılardan illaki dinlemişsindir onu.
Hı. Senin bir ara böyle yayınlara katılıp şarkılar söylüyordun. İddia yüzünü göstermediğin zaman.
Evet abi vallahi.
Onlar çok güldürüyordu beni ya.
Öyle abi. O Cabbar'la aramızda kin.
Ne trollü be. Güzel güzel. Tamam. Sen şöyle yap o zaman. Bana o ana cümleleri, yani ana sözleri bu. Örnek vereyim işte Cabbar bir ismimiz var. Yaş olabilir.
Evet.
Giydirmek istediğin, söylemek istediğin şeyleri böyle kısa tek cümleyle bana orada yaz bir şeyler. Bir 5-10 tane yaz, ben onların hepsini böyle kıta haline getirip barbar üzeri uydur, yani senin de söyleyebileceğin, okuyabileceğin bir şekilde yazacağım.
Hı-hı. Tamam. Tamam abi. Ben şimdi sana şöyle söyleyeyim abi.
Kendisine iş verdik, aş verdik, yemek verdik ama mezarlıkta çalışmayı seçti.
İş tamam dur bak yazıyorum. İş verdin. İş verdin, aş verdin. Bu arada yazıyorum bunların hepsini.
Bu çocuk.
Aş verdin, hain. Dur. Hain çıktı.
Mezarlık bekçisi olur kendisi.
Evet abi.
Hain ne?
Mezarlık bekçisi olur kendisi.
Mezarlık bekçisi.
Abi bir kere de beni sattı.
Bu arada Cabbar dinliyorsan ben de şu an kurbanım yani. Canımsın ya, şaka. Yani şunu şöyle, biz şimdi ben bunu yazacağım ama bunu sen okuyacaksın.
Evet, o yüzden ben...
Dolayısıyla sen söylemiş olacaksın.
Evet, ben söylüyorum.
Tamam. <laughs>
Adam şu an burada şey, bize yardımcı oluyor.
Hadi bakayım. Tamam dur beat'i vereyim o zaman. Şimdi bir 5 dakikanızı isteyeceğim. 5 dakika içinde tekrar açabilirsin kamera. Nurkan seni yönlendirecek zaten. Full bir kaydını alacak. Sen de zaten bir şeyler yazdın. Onları da okursun.
Tamam.
Söylersin Cabbar'a istediğini, içindeki kini dökersin.
Tamam.
Ondan sonra kardeşim mixleyecek onu, sana bugün teslim edeceğiz. Çok kısa bir hatıra şarkısı oldu bu.
Tamam abi ben. Çok iyi abi. Tam bir hıyar. Çok kızdım. Ha vallahi çok kızdım. Aa.
Oluyor oluyor. Ne oldu?
Abi ben okuyamadım bunu. Burada okudum, orada okuyamadım. Etek giydirmiş abim sana. Vallahi bayram gelmiş bana. Ne oldu oğlum? Gitme dedim sana.
Güzel, devam devam.
Abi yok ki devamı. Sen niye yazdın bu bana?
Ya bak şimdi
Ben devamını oluşturamıyorum.
Abbas sanıyor ki biz şu an international listelere oynayacağımız bir şarkı yapıyoruz. Cano, hatıra. İstediğin gibi gir.
Trende sokmaz mıyız?
Trende mi?
Sokarız aslında.
Ya, girmese de olur trendlere ya, trend.
Girer aslında. Girer girer. Sokarız.
Trendler geçicidir Abbas'ım.
Doğru söylüyorsun abi, dostluk alır.
Kalıcı olan bakidir, dostluktur.
Teşekkür ederim.
Bakidir, dostluktur.
O zaman freestyle.
Freestyle, aynen freestyle.
Cabbar. Tam bir hıyar. Çok kızdım. Ha vallahi çok kızdım. Yemen. Cabbar. Ananı sikeceğim Cabbar. Dri dri Cabbar. Abi porna çek. Var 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 var. Cabbar. Dri. Cabbar. Dri. Orospu çocuğu Cabbar. Cabbar. Tam bir hıyar. Çok kızdım. Ha vallahi çok kızdım. Dedim abi porna çek, dedim abi porna çek. Etek giydirmiş abim sana, vallahi gelmiş bayram bana. Ne oldu oğlum, gitme dedim sana. Yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, three, yeah man, Cabbar, yeah man, three. 12, orospu çocuğu yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, Cabbar, yeah man, abi porna çek, yeah man, abi porna çek, yeah man, three. Var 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 var, Cabbar.
Bir şarkı yaptık. İnşallah istediğin inmeyi alır şarkı. Buradan da Cabbar'a
Şaka yapıyoruz, onu bir bilginize olsun, kızmaz abi.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar söyleyeyim bunu, hani yanlış anlamasın, bu kitle bazen ters anlayabiliyor.
Evet.
Biz bugün yaptığımız şarkı tamamen bir güzel anımız olsun, kardeşliğimiz baki kalsın. Abbas'a bu konuda destek çıkmak istedim. Hem güzel de bir tecrübe oldu.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda daha prof bir şey yaparız, daha güzel bir şey yapabiliriz.
İnşallah abi, ben de şarkıcı oldum artık, bak sözleşme.
Artık rapçi sözleşmeler hazır.
Sözleşme burada duruyor.
Keşke hazırlasaydık sözleşmesini. Senin bana sözleşme vermen lazım. Arkadaşlar Abbas sizi üzerse bu videoya telif atacağım.
Yo yo.
Burada şey yap, arkaya kötü müzik ver. Don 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 don.
Tamam. Gerilim müziği.
Gerilim müziği.
Tamam sen konuş ben vereyim.
Dur bakışı da yapayım. Dur gerilim bakışı da yapayım. <laughs> Ayaklarına sağlık tekrardan canım.
Sağ ol abim benim, eline koluna sağlık.
Cansın.
Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abilerimiz konuk etti bizi, eğlendirdi, eğlendirdi, sizleri de eğlendirdi. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun diyoruz. Bu kadar. Bitti, kapatsana amına.